Seni her düşündüğümde yağmur yağar ve toprak kokar. Çocuk gibi umut, hüzün ve yanağımda güller açar. Ve sen kalma, kalma sakın gecelerde. Ve sen, sen sabah şarkılarını söyle. Biter elbet bir gün, biter tüm acıların. Ve sen, sen ilk gün ışığını bekle. Ve şimdi iyi bak pencerene, bir yaralı kırlangıç var. Al onu yüreğine, alev gözlü yar.